Allah'ım! Ey sonsuz kudret sahibi Kadîr-i Zülcelâl! Senin kudretin açısından bir zerreyi hareket ettirmekle bir gezegeni yörüngesinde döndürmek arasında bir fark yoktur. Bir baharı yaratmak bir çiçek kadar kolaydır. Zira kudretinin karşısında büyük ve küçük, az ve çok birdir. Ey kendisine tevekkül edenleri kuvvetlendiren Rabbi Zülcelâl! Hendek Gazvesi, Müslümanlara karşı müşriklerin açtıkları en zorlu savaştı. Bu gazveye Kureyş ile birlikte başka Arap kabileleri ve Yahudiler de iştirak ettiler. Düşman cephesi birleşmişti. Ancak maksatları farklıydı ve nihayet dağılacaklardı. Ey dualara cevap veren Mucib-i Rahim! Hendek Gazvesi'nde yaklaşık bir ay zorlu bir çarpışma ve kuşatma yaşandı. Resulünün duasıyla sen şiddetli bir rüzgarı ve görülmeyen ordularını gönderdin. Müşrikleri perişan ettin ve kaçmak zorunda bıraktın. Ey sabredenleri muvaffak eden Rabbi Zülcelâl! Hendek Gazvesi Müslümanlar için bir dönüm noktası oldu. Müşriklerin hem gururları ve cesaretleri hem de saldırı güçleri kırıldı. İslamiyet Medine'de kökleşti. Müslümanlar Arap Yarımadası'nda büyük bir saygınlık kazandı. Hendek Gazvesi Müslümanların Medine'de yaptıkları son savunma savaşı oldu. Ey fetihler ihsan eden Fettah! Hendek kazılırken büyük ve sert bir kayaya rastlanıldı. Resulullah aleyhissalatu vesselam besmele çekerek balyoz ile üç kez vurduğu kayayı parçaladı. Birinci vuruşta Bizans'ın, ikinci vuruşta İran'ın ve üçüncü vuruşta da Yemen'in anahtarlarının kendisine verildiğini müjdeledi. Ey her şeye gücü yeten Kadir-i Zülcelâl! Senin ihsanın ve kudretinle hendekteki sert kayanın parçalanması gibi Hendek Gazvesi de küfür kayalıklarını darmadağın etti. Ey tükenmez sofralar sahibi Rahman-ı Rahim!
Hendek gazvesinde bereket mucizesi de yaşandı. Hazreti Cabir'in Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam için hazırlattığı birkaç kişilik yemek yüzlerce kişiyi doyurdu. Ey Rabbim! Ramazan-ı Şerif'in kutsiyeti hürmetine bizim sofralarımızı da bereketlendir. Nimetlerine, ihsanlarına, ikramlarına hakkıyla şükür ve hamd etmeyi bize nasip eyle. Allah'ım! Küfür cereyanlarına karşı bize kuvvet, sebat ve metanet ver. Müslüman kardeşlerimizle aramızdaki soğuklukları aşabilmeyi, gerçek manada ittifak ve ittihad edebilmeyi bizlere nasip eyle. Amin.